Birbirimize sahip çıkalım. Bizden başka sahip çıkacak birileri yok. Bu kurumlar da altmış dört yıldır ayakta olan bu İFSAK da bu sayede ayakta kalacak ve belki de yüzleri iki yüzleri görecek. Bu mantalite ve bu düşünceyle birbirimize sahip çıkacağımıza ve yarınları daha güzelleştireceğimize inancımla hepinize teşekkür ediyorum ve sözü sevgili kahramanlar.
Ee, biliyorsunuz bir sanat dalı diğer bir sanat dalının platosu olabiliyor. Biz biraz bunu göstermek istedik. Ee, şimdi Adil Okay yanımda. Fakat bir arkadaşımız eksik. O arkadaşımız yirmi iki yıldır eksik. Erol Zavar. Ee, şu anda da kanser hastası olarak yirmi iki yıldır mahpus, tutuklu, tutsak, ne dersek. Erol Zavar yıllardır şiir yazıyor. Şiirleri dışarıda yayınlanıyor. Onunla ilgili özgürlük için mücadelelerde bir dönem yürütüldü. Ama Türkiye'nin e, yapısı ortada. Ne yapalım dedik? Dedi ki, ya arkadaşlar eğer cennete gidilecekse bu cehennemde mücadeleyle gidilir. Ve sergiye ismini de vermemize yol açan cennetin güzellikleri cehennemde yaratılır mottosuyla biz yola çıktık.
Gerçekten de ne yazık ki cenneti yaratmak için cehennemi tanımak lazım. Ee, cezaevleri, cezaevleriyle aşağı yukarı yirmi yıldır yazışıyoruz cezaevlerindeki dostlarımızla. Ee, bu arada da Erol'a, Erol'a buradan selam göndermek isterim. Ee, içeride gerçekten de çok ciddi değerler, ciddi kıymetler e, gelişiyor. Şiir yazıyorlar, resim yapıyorlar, roman yazıyorlar, araştırma yapıyorlar o sınırlı, daracık imkanlarıyla. Ee, arkasından deprem oldu. Yüreğimiz yıkıldı. altı Şubat depreminin arkasından sanatsal çabalar çıkmaya başladı. Sanat gerçekten de yıkıntı, yıkıntıların arasından e, boy veren bir çiçektir, bir umuttur, yaşamdır. Bize bu yaşamı hatırlatanlara, bize bu umudu verenlere selam olsun diyorum tekrar. Ellerinize, yüreğinize sağlık arkadaşlar.
Pis bir cehennemi çiğnemekten, yanmış ve kirlenmiş botlarımız taşıyacak bizi yarına. Cennetin güzellikleri cehennemde yaratılır. Vampir kaç ünite kanla beslenir? Kaç işçi bir patronu besler? Dindirmek için kar hırsını kaç işçi ölse yeter? Çağların içinden akıp geliyoruz. Nehrin içindeki su zerrecikleri gibi. Sırtımızda tarihin ağır yükü. Her şey değişiyor. Zaman değişiyor. Mekan değişiyor. Anlar değişiyor. Yüzler değişiyor. Değişmiyor acılar. Analar hep ağıt yakıyor.
Ali İsmail, on dokuz yaşında mektepli bir çocuk. on dokuz yaşın güzelliği gözlerinde ışıl ışıl. Şehirler bırakıp ardında gelmişti bu eski kente. Bitirilmemiş işler, yarım şiirleri vardı belki. Sevdasını söyleyemediği bir güzel vardı. Önce anaları vurun ki anaları ağlamasın. Bir yıldız ışıldadı, haykırdı karanlıktan. Birinci oldum dedi ipi göğüslemekte. Kan şorlayacaksa damardan, benim kanım şorlasın. Yeter ki insanlar yaşasın. Daha yirmidir yaşım, kaldırdım ellerimi. Sana dünü anlatmayacağım. Gecenin ortasından aksakallı bir dede çıkıp tutmayacak ellerinden. Sensin hayatın bilgesi ve yine sen dokunabilirsin ellerinle hayata. Biliyorsun, yaşamı yoksullaştırdıkça çoğalttılar korkuyu. Fakat korkunun içinden doğdu cesaret ve cesur çocuklar çıkar, değiştirir her şeyi.